Örüntü kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone değilseniz aboneliğinizi bekliyorum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi sizlerden rica ediyorum. Şimdi görmüş olduğunuz bu yelek bizim bir yaş için çalışacağımız yeleğimiz. Öncelikle şurada göstermek istiyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 diş haraşo ördükten sonra kenar yan patları içinde 7 ilmeği ayırdıktan sonra renk düzenine geçtim. Ben gri, pembe ve sarı renginden yardım aldım. Sizler dilediğiniz renk ile çalışabilirsiniz. Şimdi şuradaki haraşolarımızı tamamladıktan sonra sıramızı baştan sona düz örgü şeklinde örüyoruz bütün ilmeklerimizi. Daha sonra şimdi benim başlayacağım alan aslında hemen şuradaki ikinci sıramızı oluşturacak. Şöyle örgümün yönünü değiştiriyorum ve ters örgüyle örgüme devam etmek istiyorum. Ters örgüyü de hemen göstereceğim sizlere. Örgümüzün arka yüzünde olduğumuz için ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve ikinci ilmeğimizi hemen ters örgüyle devam ederken son 7 ilmeğimiz kalana kadar bu ters örgülerimize devam ediyoruz. Son 7 ilmeğimizi ters örgü örmememizin amacı haraşolarımızı düz örgü olarak ördüğümüzden dolayı ne yapacağız? Son 7 ilmeğimizi düz örgü şeklinde öreceğiz arkadaşlar. Hemen örgüme devam ederken ipler konusunda da kısa bir bilgi vermek istiyorum. Çok fazla zamanınızı almadan. Beyaz ip ile ipin Nako saten ile çalışıyorum. Diğer renkleri ise Alize Baby Best'in sarısı, grisi ve pembesinden faydalanacağım. Sizler dilediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Bu arada 3,5 numaralı şiş kullanıyorum. Sizler de <clears throat> pardon, ipinize uygun ip tercihinde bulunursanız eğer çok daha iyi olacaktır. Bu örgüyü örerken dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi, eğer eliniz çok sıkıysa yarım derece kadar ne yapabilirsiniz? Şişinizi büyütebilirsiniz. 3,5 ile çalışacağınıza 4 numaralı şişle çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu bilgileri verirken ben hemen sıramın sonuna geldim. Şu aşağıdan gelen iplerimi yukarıya taşıyorum bakın. Ve hemen şöyle çaprazladıktan sonra ipimin yönünü değiştirerek son 7 ilmeğimi düz örgü şeklinde örüyorum. Şimdi sıra sonuna sizlerle beraber geleceğiz ve örgümüze devam edeceğiz kısmet olursa. Örgümüzün ön yüzüne geldik ve 7 adet düz ilmeğimizi öreceğiz. Hemen 1, ilk ilmeğimi örmeden aldım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 ilmeğim. Bakın beyaz ipimle geçtikten sonra şimdi griden sonra ben pembe çalışacağım için pembe ipimden yardım alacağım. Hemen arkadan pembe ipinizi ya da sizler farklı renkteki olan ipinizi ne yapıyorsunuz? Ön tarafa geçiriyorsunuz şu şekilde. İlk ilmeğimizi ters örgü olarak örüyoruz. Yanındaki ilmeği örmeden alıyoruz. Tekrar bir sonraki ilmeğe geçiyoruz. Bir ilmek örüyoruz. Yanındakini örmeden alıyoruz. Bir sonrakini ters örgü olarak örüyoruz. Yanındakini örmeden alıyoruz. Şimdi bu sıramız bizim bu şekilde ilerleyecek. Ters örgü örmeden al, ters örgü örmeden al şeklinde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Örgümüzün ikinci sırasındayız. Renk değiştirdiğimiz alanda ve örgümüzün tersindeyiz. Şimdi burada yapmanız gereken olaylardan bir tanesi, bakın renk değiştirdiğimiz iplerimizi düz ilmek şeklinde örüyoruz. Hemen yanındakini, pardon, ters ilmek şeklinde örüyoruz. Modelimizin kurulumu böylelikle tamamlanmış oldu. Şimdi bu sırada tekrardan yapacağım işlem bütün ilmeklerimi beyaz renk ile düz ilmek olarak geçmek. Arka yüzde de tekrardan ters ilmek olarak geçtikten sonra benim kullanacağım sırada ne yapacağım? Sarı renkli ipe geçeceğim. Modelimiz oldukça kolay olmasına rağmen oldukça gösterişli. Yeni başlayan arkadaşlar bile oldukça rahat örebilirler bu modeli. Bana eşlik edip benimle beraber örmek isteyen arkadaşlar şuradaki ilmekleri bakın, haroşa dişlerini sayacağız biliyorsunuz. 41 diş olduktan sonra ne yapabilirler? Buradaki kol evini açabilirler. Ben ilerleyen günlerde sizinle bu yeleğin devam videosunu da paylaşacağım kısmet olursa. Şimdi ben örmeye devam ediyorum. Umarım sizler de bana eşlik edeceksinizdir. Başka bir anlatımda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.